Fun Life L&M'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoda daha sizinle birlikte olmayı arzu ediyorduk. Ama olamayacağız. Videomuzun başrol oyuncularından Miraç Bey şu anda gördüğünüz üzere uyuyor.
Ha, taktım veriyor.
Dağıtmış kendini.
Çekemedik. Çekemeyeceğiz. Ya benim gene sinirim bozuldu bak.
Ne?
Senin yüzünden
Hı.
çekelim dediğimiz videoyu çekemiyoruz ya.
Benim ne suçum var? Hayırdır?
Neyin ne suçun var ya? La bırak şu telefonu ya.
Ne suçum var? Benim ne suçum var iyi de?
Ya neyin ne suçun var?
Bağırmayın, bağırmayın.
Ya ne yapayım, çocuk uykusu geliyor, okuldan geliyor, yoruluyor, yatıyor. Ben ne yapabilirim?
Ya bırak Yasmin ya, bırak ya.
Ya tamam boş verin hadi.
Allah Allah.
Ne hadi.
Mehmet iyi misin?
Ne iyiymişsin ya? Her gün her gün aynı muhabbet ya. Her gün aynı muhabbet ya.
Ya ne yapayım, bıktım ben de artık videoyla uğraşmaktan.
Ya ben de bıktım sizin bu triplerinizden bıktım ya. Biriniz bir şey söyler, biriniz başka bir şey söyler.
Haydi canım sen de. Ne söylüyoruz?
Babi.
Ne babiş ne ya?
Tamam.
Ya bir çek elini ayağını libanur ya.
Ne?
Ney ne ya?
Ya bir işten geliyorsun, bir tripli bir tripli, ben sizin videonuzla mı uğraşacağım bir de? Bana ne ya?
Ya ben ne trip atıyorum ya?
Atıyorsun tabii.
Bırak şu telefonu bırak ya.
Bırakmıyorum. Aa, senin bu hallerini çekiyorum işte.
Allah.
Gör.
Çek çek hallerimi çek.
Sonra izle de gör hallerini.
Ne var? Benim hallerimde ne var ya?
Ya kavga etmeyin işte.
Benim hallerimde ne var ya?
Gör gör. İşte tam izlediğin zaman görürsün ne olduğunu.
Ya her gün aynı muhabbet ya. Her gün aynı muhabbet ya. Her gün.
Ya babiş tamam.
Bıktım ya.
İyi çekme, bırak o zaman.
Neyi çekme ya?
Çekme, video falan çekme.
Ya niye çekmiyorum ya?
Yan gel yat.
Niye çekmiyorum? Ya bir sus sen de bir ya.
Yan gel yat. Çocuğa bağırma. Duydun mu?
Ya bak benim iyice asabımı bozmayın.
Hı.
Akşamüstü akşamüstü beni kendinize çattırmayın.
Hı. Hep susalım karşında senin. Hep susalım. Öyle mi?
Babiş yapma ya.
Ya bırak ya.
Çocuğu da ağlattın bak.
Neyi çocuğu ağlattım ya?
Mehmet şansını zorlama.
Ya bırak ya, ne haliniz varsa görün ya. Hazırlanma sen de ya.
Ağlama Libanur.
Allah. Bak alacak ne var?
Babiş ya.
Ne? Ne?
Defol git Mehmet.
Yapmayın işte böyle şeyler için kalmayın.
Defol git Mehmet. Bak çocuğu da böyle ağlattın, defol git. Gelme lan eve. Yürü.
Gidiyorum lan, ne haliniz varsa görün ya.
Gelme, yürü.
Ne halin varsa gör ya.
Babiş.
Bırak gitsin, bırak.
Ya bırak.
Bırak ne hali varsa görsün gitsin.
Allah.
Hı. Git git. Dönüp dolanıp geleceğin yer burası.
Ya babiş boş verin hadi ya.
Bırak Libanur. Bıktım lan.
Libanur ağlama.
Bu nedir ya?
Bırak gidiyorsa gitsin.
Anacığım sana bir şey söyle bak.
Evet.
Annene bak, annene bak, annene bana bak. Annene bak, bak, bak. Bana diyor ki git diyor bak.
Gitsin.
Anne sen de ne diyor yapıyorsun?
Git diyor.
Gitsin kızım, Allah Allah, ne trip atıp duruyor bize? Kafa tutuyor sürekli. Gitsin.
Telefon da almıyorum ya.
Alma, alma git.
Çekersin, video çekersin bak.
Yürü. Ben çekerim çocuklarıma videoyu.
Çek.
Anne Allah aşkına şuna bir şey söyle.
Sen güle güle git. Ha hiçbir şey söylemiyorum. Gitsin yürü. Yürü git.
<laughs> Babi.
Yürü.
Oh, anne ne diyorsun sen ya?
Libanur ne yapayım? Sürekli alttan al, alttan al yeter bir yere kadar ya. Bir yere kadar yani.
Of ya.
O dönüp dolanıp gene gelecek.
Ne yaptın?
<laughs>
Bir şey söyleyeyim mi sana? Aşıkım.
Efendim aşkım?
Seviyor mu beni?
Seviyorum kuzum.
<laughs> Dur. Hani Liboş? Bak tamam bir dinle, bir dinle.
Çocuğu öldürdün.
Hani şurada ben yatıyordum, hatırlıyor musun? Öyle ben uyurken benim elime köpük sıkmıştın, hatırlıyor musun onu da? Sonra sen o köpüğü almış böyle benim yüzüme yapıştırmıştın, onu da hatırladın mı?
O biraz yapmıştı.
Bu onun intikamı libanur.
Ya.
<laughs> Yavrum, bebeği bitirdin ya la.
Ne yapayım yani?
Aha, öbür Pokemon uyandı.
Ah, Pokemon de uyandı.
<laughs> Öbür Pokemon uyandı. <laughs> Ah, aileye bir bak.
Biz çok mutlu bir aileyiz.
Sizi çok seviyoruz. Bu da intikam arkadaşlar. Şimdi sıra adamın birinde. Bekleyin, devamı gelecek.